Altılı Ganyan dedi Devlet Bahçeli. Altılı Ganyan dedi, işte bir yasa taslağı hazırlığı yapmış. Bundan bir şey olmaz. Ha, o demişti galiba, cacık olmaz gibi cümleler o kullanmıştı.
Vallahi kendisi
Yani bu altılı ittifak 10 ay içerisinde siz 10 ay toplanacaksınız. Ortaya sadece bir güçlendirilmiş parlamenter sistem adı altıyla bir 130 sayfalık 80 küsur maddede bir değişiklik yapacaksınız. Yani Yaşar Okuyan otursa onu bir hafta 10 günde hazırlardı o taslağı. Örnek veriyorum. Şimdi nereye gidiyor? Yani altılı ittifak gerçekten doğru bir istikamette seçimi kazanabilecek boyutta gidiyor. Sadece dışarıya verilen fotoğrafta birlik beraberlik gözüküyor. İçinde bir kaynama var mı? Yavuz Ağıralioğlu'nun ifade ettiği gibi işte aday gösterilirse Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan kazanır dedi. İşte İYİ Parti bir kurultaya gidiyor şu anda. Aslında bir huzursuzluk olduğundan bahsediliyor. Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olacağını söyleyenler var. Hatta işte şeye girmeden evvel sizden önce yine çok iyi tanıdığım bir ünlü politikacı söyledi bana. Meral Akşener Cumhurbaşkanı da olabilir demişti. Aday olabilir demişti. Yayına girmeden önce söylemişti bir tanıdığımız bir politikacı. Yani ne diyorsunuz bu konuda Sayın Bakan?
şimdi altılı masa tabii yani onun teşkil yani bu masayı teşkil eden Sayın Kılıçdaroğlu. Yani önce zaten daha evvela gittiğinizdeki işte milliyetçi bir gruplaşma olduydu. Millet İttifakı dediğimiz. Ama sonrasında DEVA ve şey de ona katıldı. Tabii bu şu anda bu altılı masada yer alan partiler biz seçimde ittifak yaptık demiyorlar daha. Bakın dikkat edin.
Demiyorlar, evet, bravo.
Yani o ayrıntıya dikkatinizi çekmek isterim.
Demiyorlar.
Birlikte çalışıyoruz diyorlar. Ama sonunda çıkarttıkları şey neticede
Orada bir ince bir hesap var mı şeyde? Özellikle Altılı İttifak'ın çalışmalarında bir ince hesap var dediniz, evet.
ya şimdi şöyle işte anayasa değişikliği veya böyle bir şey olursa ne olacak? Bununla ilgili çalışmalar yapıyorlar ve o çalışmalar belli bir noktaya da geldi biliyorum. Sadece anayasa metni değil. Ama orada şimdi orada ince hesaplar var. Her parti için söylüyorum. Özellikle CHP ve İYİ Parti. Şimdi İYİ Parti bir karar aldı. İl ve ilçe kongrelerini yapıyor. Büyük kongre yapmayacak. Seçimden önce yapmayacak büyük kongre.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Yani ama şimdi o kongreler dolayısıyla da İYİ Parti'de Bazı il ve ilçelerde, ki İzmir'de bunlardan bir tanesidir. İzmir'de ilden ziyade bir iki ilçede görüyorum bana gelen bilgiler. Ciddi bir kaynama var, gruplaşma var. Bazı illerde daha şey böyle. Ve şimdi öyle bir noktaya geldiler ki orada mesela Koray Aydın'a yakın olanlar, Koray Aydın karşı olanlar diye bir ciddi gruplaşmadan bahsediyorlar.
Tasfiye mi edilecek? Hmm.
Ben bu hafta işte orada görüştüm bazı arkadaşlarla.
Parti genel merkezinde mi, ilde mi?
Burada değil, İzmir'i söylemiyorum. İYİ Parti'nin genel merkezde.
İYİ Parti'nin genel anlamda evet, evet.
Ve orada bazı isimler verdiler. O isimlerin konuşmalarına göre hatta orada ciddi bir sıkıntı meydana gelebilir. Yani
İYİ Parti içerisinde bir huzursuzluk olabilir mi?
evet, o var şu anda zaten var.
Evet. Var mı?
Dikkat edin, Sayın Meral Akşener çarşamba günü ilk defa Kılıçdaroğlu gibi bir çıkış yaptı orada. Ben dedi, benimle misiniz değil misiniz? Bakın dikkat edin. Bu son derece ve ilk defa Meral Hanım böyle bir şey söylüyor. Kılıçdaroğlu niye söylediydi belliydi. Yani onu 200 sefer söyledi.
Evet, evet.
Çünkü partisinin içinde işte farklı sesler çıkıyordu. Onları bastırmak için. Yani benleyseniz biz susun. Yani onun amacı oydu. Ama burada Meral Hanım'ın çarşamba günkü yani orada yaptığı, işte biz iktidara gidiyoruz ama açık söyleyeyim, bir huzursuzluk yaratmayın. Benle misiniz değil misiniz? Bu soruyu sorması ve salonda bütün milletvekillerinin, izleyicilerin, salondan gelen izleyicilerin ayağa kalkıp dakikalarca alkışlaması bir şeyin sinyali. Yani durup dururken bir insan niye desin?
Evet, evet. Bir huzursuzluk var. Evet, evet.
Şimdi dolayısıyla da orada Meral Hanım'ın adaylığı noktasında da çok ciddi bir şey var. İYİ Parti'nin içerisinde talep var.
Talep var. Cumhurbaşkanı adayı ol diyorlar.
Ol diyorlar. Bunu tabii dışarıdan destekleyemeler de olabilir. Telkinler yani.
Yani Altılı İttifak'ta Kemal Kılıçdaroğlu şu anda ana muhalefet partisi lideri olarak <clears throat> ve o masanın da patronu olarak diyelim artık. O mu olmalı yoksa Meral Akşener Altılı İttifak'a rağmen Cumhurbaşkanı adayı olmalı mı?
Hayır, şimdi orada onun kararını ben verecek değilim. Haddimi aşmak olur.
Hayır, hayır, siz vermeyeceksiniz de yani baktığımız zaman mantıken diyorum, olmalı mı olmamalı mı?
Ama vallahi şimdi kendilerinin açıklaması.
Etik midir yani, onu soruyorum.
Kendilerinin açıklaması.
Evet.
Oradan ortak karar çıkacak dediler. Hepsi. Meral Hanım da, Kılıçdaroğlu da, diğerleri de.
Altılı İttifak'tan.
Şimdi eğer o ortak altı partinin genel başkanları sonunda bir isim üzerinde anlaşamıyorlar. İlla kendileri veya CHP'li bir başka birisi olabilir veya İYİ Parti'den başka birisi olabilir.
Veya başka birisi.
Bunlar üzerine ittifak etmiyorlarsa o zaman şöyle bir eğilim var benim gördüğüm şeyde, İYİ Parti'de. O zaman Meral Hanım da aday olsun. Birinci turda herkes kendi adayına versin. İkinci turda zaten
En fazla oy alanı destekleyelim.
filan. Yani öyle bir eğilime girdiğini hissediyorum şu 10-15 gündür. Bence tek aday girmezlerse, altılı masa için söylüyorum, Tayyip Erdoğan'a bir avantaj şu an için. Şimdi bakın bunları konuşuyoruz.
Evet.
Bir hadise oluyor veya bir konuşma oluyor. <laughs> Tamamen farklı bir şey geliyor.
Hemen değişiyor.
Onun için yani ihtiyatlı konuşmak lazım. Yani şu anda altılı masa birden fazla adayla girerse bu en azından Tayyip Bey'e bir artı yazar. Neden artı yazar? Gördünüz mü? Bak toplantılar bir senedir bilmem ne. Onu yazdılar, bunu çizdiler. Bir adayda anlaşamadılar. Bu bile muhalefet seçmeninde bir hayal kırıklığı yaratır. Bunu inkar edecek hal.
Yani 6 ayrı parti kendilerini kontrol edebileceği bir cumhurbaşkanı istiyorlar. Hazırlanan taslakta da 7 yıl olsun, artı bir daha seçilemesin diyorlar. Partili olmasın diyorlar.
Onlar
Tarafsız olsun diyorlar. Tarafsız olması mümkün değil. Siz daha iyi bilirsiniz zaten.
şimdi
Niye 7 yıldan korkuyorlar?
yok, o anayasa değişikliği teklifi onu geç. O başka. Sen önce bir gel de ondan sonra. Yani ben ona yani onlar bir şey olarak kamuoyunun önünde bak biz gelirsek böyle bir anayasa değişikliği yapacağız.
Yani.
O tamam. Ama ben o başka bir şey. Şimdi önünde seçim var. Ve seçimi kim kazanacak?
Seçim var.
Şimdi buradaki şu andaki gelişmeleri dikkate aldım.
Seçim ortada mı Sayın Bakan şu anda? Çünkü siyasette biliyoruz son dakika çok şey değişebiliyor.
Evet, şu anda yine söylüyorum. Seçimin kaderi HDP seçmeniyle genç seçmen. Şu kazanır, bu kazanamaz diye şu an itibariyle söylüyorum.
Şu an için baktığınız zaman onlar belirleyecek.
Şu anda muhalefet kazanır diye.